Selamünaleyküm sevgili dostlar. İş işten geçtikten sonra video çekmek aklımıza geldi. Utku bayağı uzaktan, Beylikdüzü'nden geliyor. Yine otuz kilometrelerden falan yani. Şimdi beni aradığında abi Yüksel abi tavsiye etti deyince benim burada çok e, iyi dostum, marangoz bir arkadaşım var Yüksel. Tabii ben çıkartamadım, mahalleden geliyor zannederek çabuk da geldi. Dedim ya Yüksel'i nereden tanıyorsun falan. İnternetten Utku bence buraya <laughs> bak. İnternetten tanıyorum deyince biz tabii Kayseri'deki Yüksel kardeşim. Ee, çok teşekkür ederim. Yüksel kardeşim vasıtasıyla geldi. Victorinox da geldi. Önce Victorinox'a işlem yapmadan toparlayalım dedik. Çok temiz Victorinox'u kullanmış. Ama tam ucunda dönük vardı. Kurtaramayınca izin aldık. Ağzını açtık. Sonra küçük bıçağını getirdi. Ben beklerdim ki önce bu bıçakta beni dener belki diye ama Victorinox'u biledikten sonra bunu günlük bıçağı arabadakini getirdi. E, tereddütleri kalktı zannediyorum ha Utku.
A- aynen abi. <laughs>
Çünkü bir tereddütlü gelmiştin.
Tabii korkuyoruz abi şimdi şey olduğu için, önemli bıçaklar olduğu için onlar. Ee, bir de kurban kesiyoruz şimdi, evdeki etten değil.
Eyvallah.
O yüzden önemli yani.
Ee, sence bekle, beklentin evet tereddütteydi. Şimdi aldın bıçağını, gittin arabaya koydun.
Aynen.
Var mı bir şey? Bir sıkıntı?
Yok abi, bir sıkıntımız yok. Gayet memnunum şu anda.
<laughs> Eyvallah.
Küçüğü de getirdim dedim belki bu da adam olur.
<laughs> Onu da adamı eder. Biraz daha oyalanacağım ben. Önce videoyu çekelim dedik sevgili dostlar.
<laughs> Aynen.
Sevgili dostlar, hepinize teşekkür ederiz. İşte silsile yoluyla dostluk, kardeşlik, iyi usta, güven. E, belki Utku beni de beğenmeyebilir kesimden sonra ama sürekli bir iyi arayışı olacak ve iyiyi tavsiye edeceğiz. elli kilometre az, e, pardon özür dilerim otuz kilometre yol az değil, bir bıçak biletmek için yaktığı daha fazla ama Allah hepinizden razı olsun, kendisinden de razı olsun. Göze alıp geldi bu kadar yolu. E bizi de onur etti. E, tabii şey yapmadan, kibirlenmeden gururlanıyoruz biz de. Rabbim iyi günlerde kullanmayı nasip etsin. Rabbim kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. E, şimdiden hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Selam ve muhabbet ile.